Su-27'ye önden bak, bir tuhaflık fark ettin mi? Aslında tuhaf bir şey yok. Sadece bu garip çıkıntı var. Bunu birçok modern savaş uçağında göreceksin. İşte burada Avrupa'nın Eurofighter Typhoon'unda, Güney Kore'nin KF-21'inde ve Rusya'nın Su-57'sinde bulabilirsin. Ancak bunu hiçbir zaman bir Amerikan savaş uçağında göremezsin. Bu garip çıkıntı nedir? Bir zamanlar bir uçan daire nasıl tespit etmeye yardımcı oldu? Neden bunu hiçbir zaman bir Amerikan uçağında göremezsin? Ve daha da önemlisi, bu sistemlerin gizli uçakları nasıl modası geçmiş hale getireceği. Bu videoda en sevdiğiniz savaş uçakları hakkında daha fazla bilgi edinmenizi sağlayacak soruları yanıtlayacağız. Bu yüzden rahatlayın. Benim adım Kevin Aguilar ve bu KunzClub. Birkaç yıl önce Amerika'nın gizliliğini kaldırdığı bu uçan daire videosunu hatırlıyor musunuz? Bu video bir infrared search and track tarafından kaydedildi. Dünyanın en gelişmiş uçaklarındaki bu garip çıkıntı aslında sadece bir infrared search and track sistemidir. Ya da İspanyolca'da kızılötesi arama ve izleme sistemi. Bu sistemler askeri havacılıkta son derece yararlıdır. Bu sistemi bir tür radar olarak anlayabiliriz. Aynı amaca sahip, dostumuz olmayan her neyse onu bulmak. Ama bu tabii ki farklı bir şekilde çalışır ve radarların sağlayamayacağı birçok avantaj sağlar. Bu yüzden bunlarla birlikte kullanılırlar. Bildiğimiz gibi ne kadar gelişmiş olursa olsun uçaklar ısı yayıyor, daha çok veya daha az. Isı, kızılötesi dalgalar saçar. Bu dalgalar herhangi bir nesnenin çevrede atipik ısı yaymasını uzaktan algılamak için infrared search and track sistemleri tarafından yakalanır. Bu nedenle temelde termografik kameralardır ve radara göre tamamen farklı bir konsepttir. Radar radyasyon alıp yayar. Düşman uçağında sektikten sonra radyo dalgaları yayar. Radar geri döner ve tekrar yakalanır. Bu şekilde düşmanın sürekli nerede olduğu bilinir. Bu yöntem düşmanları bulmak için harikadır. Ancak biraz açığa çıkarıcıdır. Düşman üzerinde garip radyo dalgalarının sektiğini algıladığında pilot düşman tarafından görüldüğü konusunda uyarılır. Bu yüzden pilot kaçacak veya savaşacak sürpriz faktörünü kaybeder. Infrared Search and Track'ler ise hiçbir şey yaymaz. Sadece alır. Bu yüzden bu sistemle düşmanın senin onu gördüğünü asla bilemez. Ayrıca bu sistemler sadece radarların yaptığı gibi bir ekranda bir nokta görmene izin vermez. Infrared Search and Track'ler ile hedefi gündüz veya gece mükemmel bir şekilde grafiksel olarak görebilir ve tüm özelliklerini tam olarak görmek için takip edebilirsiniz. Tüm bunlar harika geliyor. O zaman neden radarları çöpe atıp infrared search and track sistemlerini kullanmıyoruz?
İyi, bu tür sistemlerin bir sorunu var ve bu da kızılötesi dalgaların çevre tarafından değiştirilebilir olması. Radyo dalgaları çok az parazitle binlerce hatta milyonlarca kilometre yol alabilir. Aslında radyo dalgalarının ne kadar sarsılmaz olduğuna teşekkürler, sürekli olarak bunları gönderiyor ve dış dünya yaşamını tespit etmeye çalışmak için alıyoruz. Ancak kızılötesi dalgalar, çevre, hava durumu, bulutlar ve hatta mesafe tarafından değiştirilmeye daha yatkındır. Onları kolayca bozarlar. Bu da infrared search and track radarlar kadar iyi bir menzile sahip olmamasını sağlar. Normalde menzilleri 100 kilometreyi aşar. Bu yüzden büyük avantajlarına rağmen radarlarla birlikte kullanılırlar. Infrared Search and Track'ler neredeyse jet uçakları kadar eski. İlk olanlardan biri F-4 Phantom'un ilk versiyonlarında kullanıldı. Bunlar burnun altında Texas Instruments AN A A A 4 için bir çıkıntıya sahipti. Bu biraz ilkel bir infrared search and track sistemiydi. F-4 Phantom'un sonraki versiyonlarında olması için yeterli özelliklere sahip değildi. Ama Phantom'ların bu gövde alanı olduğu için birçok şey için kullanıldı. Bazı versiyonlara bir iç silah montajı alındı, diğerlerinde bir Doppler radarı, hatta aynı infrared search and track sistemleri bile monte edildi. Yeniden geçici olarak bazı gece görevleri için. Bu talihsiz performanstan sonra Amerikalılar bu sistemlerle teslim olacak ve onları birkaç on yıl boyunca Amerikan savaş uçaklarında göremeyeceğiz. Sovyetler ise geride kalmamaya kararlıydı. MiG-23'ler ilk Sovyet Infrared Search and Track sistemlerini TP-23ML'ye alacak ve daha sonra MiG-25'ler burunlarında benzer bir sistem olacaktı. Sovyet Infrared Search and Track'ler Amerikanlardan daha iyi yeteneklere sahip gibi görünüyordu ve bunlar Flanker veya Fulcrum gibi sonraki uçak modellerinde günümüzde Su-57 ile devam etti. 80'li yılların sonlarında bu sistemler Amerika Birleşik Devletleri'nde yeniden ortaya çıkmaya başlayacaktı. Ancak ciddi bir uygulamayı savaş uçaklarında 2015'e kadar Open Pod Infrared Search and Track ile göremezdik. 2000'lerin sonları Amerikalılar bu teknolojiyi tüm uçak filolarına entegre etmek istiyordu. Ancak sorun uçaklarının artık gövdeye bir sistem ekleyememesiydi. Çünkü uçaklar zaten üretilmişti ve onları değiştirmek biraz maliyetli olacaktı. Bu yüzden Northrop Grumman bu yeni cihazı ortaya çıkardı ve bu herhangi bir uçağın tasarlanmış olmasa bile bir Y veya RST sistemine sahip olabileceği şekilde standart bir montaja kurulabilirdi. Biri olmak için. Bu yüzden Amerikan uçaklarında infrared search and track ampulünü göremezsiniz. Çünkü temelde bunlar bir infrared search and track sistemi olacak şekilde tasarlanmamıştır ve genellikle bir füze veya dış yakıt tankı gibi bir montajda open pod kullanırlar.
F-35 yerleşik bir infrared search and track sistemine sahip ilk modern Amerikan uçağı oldu. ANAAQ-37 muhtemelen bugüne kadarki en gelişmiş olanı. Gördüğün gibi hedefleri gündüz ve gece yanındaymış gibi mükemmel şekilde görmeni sağlıyor. Hemen hemen mükemmel bir görüntü kalitesi sağlamanın yanı sıra düşmanların ve füzelerin yakınlığını otomatik olarak uyarır. Bu uçağın içine yerleştirilmiştir ve sistem için 360 derece görüş sağlayan pencerelere sahiptir. Bu sayede gizlilikle ilgili hiçbir sorunu yok. Bekle, gizlilik mi dedim? Peki, bunun hakkında konuşmamız gerekiyor. Infrared Search and Track sistemleri sayesinde gizli uçaklar daha erken kaybolmuş gibi görünüyor. Gizli uçaklar radyo dalgalarını dağıtmak için tasarlanmıştır. Ancak infrared search and track'lerin hiçbir şeyden seken radyo dalgalarını almasına gerek yoktur. Bu uçaklar tarafından yayılan ısıyı alarak çalışırlar. Bu uçakların tasarımı yaydıkları ısıyı en aza indirmeye çalışsa da hiç ısı yaymamak basitçe imkansızdır. Infrared Search and Track'ler giderek daha ileri düzeyde, daha hassas ve daha fazla menzile sahip oluyor. Bu yüzden gizli teknolojiler yavaş yavaş bu sistemlere sahip uçaklara karşı daha da savunmasız hale geliyor. En gelişmiş olanları 360 derece operasyonel yeteneğe sahip ve standart bir radarın menzilini bile aşıyorlar. Ve aslında gizli bombardıman uçakları için durum daha da kötü. Gizli uçakların en pahalı birimleri olan bu bombardıman uçakları büyük bir yükseklikte çalışır ve ne kadar yükseklik olursa atmosfer o kadar az yoğunlaşır ve çevre sıcaklığı o kadar düşer. Bu cihazların menzili bu yükseklikte o kadar çok artar ki ideal durumlarda bir radarın menzilini neredeyse ikiye katlar. Bu nedenle gelecekte daha çok infrared search and track sistemleri ve daha az gizli uçak görülmesi muhtemel. Bu sistemler havacılığın geleceği olma vaadinde bulunuyor ve mevcut talep oldukça yüksek görünüyor. Bu videoyu beğendiyseniz İkinci Dünya Savaşı'nda bombardıman uçakları arasında dost ateşinin yaygınlığına dair bu video ilginizi çekebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.